Nereye gidik bileyim mi? Nereden bileceksin? Bilmeyin. Ha ben de bilmeyeyim. Belki dağları aşarık. Belki sınırları geçerik. Ama bildiğim bir şey var. Bu arabanın geri vitesi yok. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Son durağa kadar. O son durakta da bu arabada sadece senle ben olacağız. Senle ben. Bahçelerde mor meni, veremettin sen beni. Bahçelerde mor meni, veremettin sen beni. Nasıl verem olmayı, eller sarı seni, eller sarı seni. Kaç yıl olmuş ha? Hatırlayın mı kız? Ta Foça'dan çıktık yola Taşkınan'a kadar. Baş başa arabada gidik. Şarkılar, türküler. Ne kadar güzeldi ya. Kaç yıl olmuş he? O zaman yüzün gülüydü. Şimdi de gülsene kız. Kız, hatırlamayayım mı?
Dokunma bana.
Ya ne dokunma, ne dokunma? Ne dokunma? Dokunacağım. Sen benim karımsın, dokunacağım.
Bırak saçımı bırak. Bırak saçımı bırak.
Arada kafamı bozuyorsun ama artık baş başayız. Artık öyle hastane, hapishane hiçbir yere girmem. Öyle kapalı yerler yok. Dolaşacağız seninle. Aşk yuvamıza gideceğiz. Bu ne kız?
Yardım edin. Yardım edin.
Dur, dur, dur. Sus, dur.
Yardım edin.
Ya faydasız dur.
Yardım edin.
Dur kız, duymazlar buradan, dur.
Sen hiç merak etme. Senin Eyüp'ün hepsini aşar.
Ne yapıyorsun ya? Daha nereye gittiğini bile bilmiyorsun. Polisler yakalayacak inşallah. Durdur şu arabayı.
Dur.
Ya durdur şu arabayı.
Dur oynama.
Durdur şu arabayı. Durdur şu arabayı. Durdur.
Lastik patladı, lastik.
Dur şunu.
Gülperi!
Seni. Ya bırak beni.
Yürü kız. Ha? Kaçmaya mı çalışıyorsun? Yürü.
Bırak beni. Ya.
Yürü.
Bırak kolumu.
Yürü dedim.
Ya bırak beni. Bırak.
Gülperi zorlama beni, zorlama. Zorlama.
Ya.
Yürü.
Ya bırak dedim.
Gülperi yürü, yürü.
Ya bıraksana.
Yürü dedim, mecbur etme beni, yürü.
Bırak beni, istemiyorum seni.
Konuşma kız.
Ya bırak.
Ya konuşma, konuşma. Ya beni mecbur edin. Gülüm. Canım yandı. Vallahi isteyerek olmadı gülüm, özür dilerim. İyi misin? Ya ben senin canını yakar mıyım hiç?
Evet, sen benim canımı yakamazsın. Öldür! Öldür! Öldürsene! Kendi rızamla geldim buraya. Ne yapacaksan yap.
Ya gülüm ben seni niye öldüreyim ya? Ben seni seveyim. Çok seveyim. Bak sen de beni biraz sevsen var ya. Eski günlerdeki gibi olacak. He? Tamam mı? Memleketteki gibi. Sen, ben, çocuklar.
Öyle bir şey olmayacak. Asla.
Olacak. Vallahi olacak, billahi olacak. Hem de öyle bir olacak ki. Mesela bak, bak şimdi. Sen, ben ne yapsam beni çok seversin. He? Ne istersen iste, söz veriyorum ikiletmeyeceğim. Sen de beni seveceksin.
Ben seni sevmiyorum, anlamıyor musun? Ben Kadir'i seviyorum. Ben Kadir'i seviyorum. Ben Kadir'i seviyorum.
Kız! Kız! Kardeşim! Sen benim karımsın. Benim karımı kimse benden alamaz. Gülüm. Gülüm ne oldu? Ne oldu kız?
Gülperi iyi misin? Gülperi. Gülüm ne oldu? Gülüm kalk. Gülperi kalk. Kalk. Gülperi kalk kız. Ya ben ne yaptım? Gülperi kalk. Gülüm. Gülüm. Gülüm kalk. Gülüm Allah rızası için kalk. Ya Allah benim belamı versin ha. Gülüm kalk ne olur kalk kalk. Gülüm isteyerek yapmadım vallahi, kalk hadi kalk. Gülperi. Kız. İyi misin? Gülüm.
Ah!
Gülüm. İyi misin?
Bırak beni. Bırak.
Gülüm neresi?
Dokunma bana. Dokunma.
İsteyerek vurmadım gülüm. Sen öyle üstüme gelince. Kız ne güzel kokuyun. Eski günleri hatırladım ha. Aynı yataktaydık yani. Çok özledim. Vallahi çok özledim.
Bırak. Bırak.
Ya sen benim karımsın, karım gülüm.
Bırak ne olur bırak.
Karımsın sen benim.
Hayır, hayır.
Gülperi dur. Dur Allah aşkına dur ya.
Hayır. Bırak. Sakın. Sakın dokunma. Sakın. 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 Ölürüm de yine de senin olmam.
Gülperi, sen ne yaparsan yap. Benimsin. Boşanacaksın o adamdan.
Hayır, boşanmayacağım.
Boşanmazsan ne yapacağım bileyim mi? Sana kıyamam. Ama Kadir'i öldüreceğim. Sonra Hasan'ı, Bedriye'yi de öldüreceğim. Can'ı da öldüreceğim. Hepsini öldürürüm. Sen, sen benim olana kadar.